Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine benimle bir gün geçireceksiniz. Ay ben hep şu tarafa bakıyorum, şuraya bakmam gerekiyor. Hep videolarda böyle bakıyorum ters yöne. İzmir'den, yani İzmirli olanlar bilir daha doğrusu. Yeni Foça'ya gidiyoruz. Yeni Foça'da yazlığı var eşimin ailesinin. Oraya gideceğiz. Bir aile kahvaltısı ve aile günü geçireceğiz. Ben de dedim hazır gitmişken size oraları göstereyim, birlikte gezelim. Benimle de bir gün geçirmiş oldum. Sabah kalktım ve inanılmaz açım. Saat şu anda 9'a geliyor. 9'a 10 var falan. Ama çok açım ve ben sabahları kalktığım zaman çok gergin ve eğer açsam çok böyle sinirli oluyorum. Bu yüzden de kendime yolluk aldım. Şöyle bisküvim ve ben gidiyoruz yani. Bakalım size neler göstereceğim. Yolu da çekeceğim böyle oraya giderken birkaç görüntü de alacağım. Umarım beğenirsiniz. Bu arada şuradan kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü kontrol ediyorum. Yarısı beni takip etmiyor izleyenlerin ve bu beni çok üzüyor. Lütfen şuradan beğenip abone olursanız eğer çok sevinirim. Öpüyorum. Evet, çok güzelmiş.
Bakar mısın? Aynen.
O zaman.
Güzelmiş.
Kaktüs bir kaktüs.
Peki çikolatalar tanıdık geldi mi?
Hı hı.
Calvin Klein.
<laughs> Çığın ya Calvin Klein. Dedim can koyuyor hiç olmasın. <laughs> Şey, JK diye.
Koptum ona ya, yemin.
Calvin Klein gerçekten Calvin Klein. Şey dedim Görkem'e seni götüreyim dedim. Çok güzel şortlar vardı. Deniz şortları. Baktık ya beraber.
Evet.
Dedim onlardan bir tane alayım sana. Çin çin. Eltimin eltisi.
Evet, ert kahveleri. Maşallah. Maşallah deyin siz de.
Tamam yeter. Ya bu değil bu. Başka bir şey. Şunu al.
Ay çok güzel.
Gezdik, gezdik, gezdik ve sonunda evimize geldik. Yorucu bir gündü. Yani şuradan şuraya bir saatte bile gitseniz inanın insan çok yoruluyor. Saçlar beni mahvetti, bitirdi. Toplayacağım şöyle. Yani çok detaylı olmasa da kısaca bir size Yeni Foça turu attırmış oldum. Ay bir dakika, şu saçımı bir yağlandırayım. Önce bir yağlandırayım. Şu Moroccan Oil'in, görüyor musunuz bilmiyorum. Moroccan Oil'in şu saç yağı efsane. Bunu size inanılmaz tavsiye ediyorum. Yani tavsiye değil, inanılmaz tavsiye. Şöyle de bir sarımtırak rengi var. Her gün sürüyorum. Yani özellikle saçlarınız boyalıysa ve yıprandıysa bu çok işe yarıyor. Şöyle uçlarına iyice yediriyorum. Güzel toparlıyor ve uzatıyor. Uzamasına da çok fazla yardımcı oluyor. Ben çok şaşkınım ki benim saçım uzamaz. Çok zor uzar. Ona rağmen müthiş uzattı. Farkı gördüm yani. Hatta arkadaşımla geçen gün konuşurken o bile inanamadı. Hani bu kadar uzadığına. Çünkü şu kadar falan gözle görülür bir şekilde belli yani, bariz belli. İnsanın yüzü böyle bir yolculuğa çıkınca özellikle yağlıysa cilt tipiniz çok kötü oluyor. Ve makyaj masamda devam edeyim dedim. Şu Cicaplast'ın, bu La Roche-Posay'nin Cicaplast B5. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Yani iyi ki almışım diyorum. Benim cildim çok sivilcelenmeye yatkın bir cilt ve skar izleri çok var. Yani özellikle şu yanağımın üzerinde bariz bir şekilde makyajlı makyajsız resmen skar izlerim var. Çukur çukur böyle. Bu gerçekten cildimi toparladı. Uzun zamandır zaten almayı düşünüyordum ama farklı ürünler kullanıyordum. Bunu kullanınca ne derece doğru olduğunu gerçekten anlamış oldum. Bu arada geceleri retinol kullanıyorum. Retinol yazın güneşte biraz zorluk çıkarabiliyor. Cildinizi çok iyi korumanız gerekebiliyor. Bu yüzden de Yani retinol yazın kullanmayacağım. Çünkü bazen ben sıkılabiliyorum. Güneş kremi sürmeyip dışarıya çıkabiliyorum. Huyumdur bu. Yapıyorum yani. O yüzden de bunu retinol yerine bunu sık sık kullanacağım. Zaten bu retinolle bir aldığım eczanedeki bana satış yapan bayan şunu özellikle üstüne basa basa sordum. Çünkü retinol güçlü bir şey ve cilde inanılmaz iyi gelen, yoğun bakım yapan bir şey olduğu için bunun ikisini bir kullanabilir miyim diye üzerine basa basa sordum ve bana dediği şey şu oldu. İkisini bir kullanıma çok uygun bulmuyoruz. Yani ikisini aynı anda kullanım için uygun değil. Gece retinolü uyguluyorsanız sabah Cicaplast, herhangi bir Cica ürün kullanabilirsiniz. Ama ikisini bir anda retinolü sürdüğünüz üzerine bu Cicaplast'ı sürmeyi pek önermiyorlar. Bu aklınızda olsun. Bunu yapıyorsanız eğer yapmayın. Cildinize zararı olabilir hassas bir cildiniz varsa ve C vitaminleriyle retinolü kesinlikle ve kesinlikle önermiyorlar. Bunu da size dipnot olarak söyleyeyim. Bu arada saçlarımı fark etmişsinizdir. Birkaç aydır böyle bakır, turuncu tonlarında kullanıyorum. Çok da rahat ettim. Çok da beğendim. Zaten bu sene inanılmaz derecede bakır ve turuncu tonları moda. Böyle yani bendeki değişiklikler bunlar. Ürünler, kullandığım ürünler tabii ki de değişiyor. Sizlerin de muhakkak öyledir. Böyle sormak istediğiniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bugün benimle birlikte güzel bir gün umarım geçirmişsinizdir. Vakit ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim. Lütfen şurada abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Ben biraz dinleneceğim. Yoruldum, yor yorgunluğu. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Bu arada bunların linkini ekleyeceğim. Retinolü de bunu da aşağıya açıklamalara ekleyeceğim. Görüşmek üzere.